İçinizde bir salaş alanı. Hiç fark ettiniz mi acaba? Kendi ellerinizle en yakınlarınıza, belki de en sevdiklerinize doğrulttuğunuz o görünmez kılıçlar.
Hı hı.
Nasıl oluyor da sevgi köprülerini dinamitleyen, birlik duvarlarını yıkan bir güç taşıyoruz içimizde? Neden öfkemiz, kırgınlığımız çoğu zaman dönüp dolaşıp bize en yakın olanı vuruyor?
Evet, evet.
Hangi karanlık fısıltı bu? İşte bugün o fısıltının kaynağına, içimizdeki o yıkıcı güce bir mercek tutacağız. Elimizdeki kaynak senin bize ulaştırdığın Risale-i Nur Külliyatından tek bir cümle. Ama yani bir okyanus derinliğinde, muzır nefsin hatrı için müminlere adavet etme.
Evet.
Bu çarpıcı ifadenin kalbine dokunmaya, ruhunu anlamaya çalışacağız birlikte.
Evet, bugün üzerinde duracağımız o tek cümle dediğin gibi Risale-i Nur Külliyatından Mektubat eserinde yer alıyor. 22. mektupta geçiyor. Tam ifadesiyle şöyle: muzur nefsin hatırı için müminlere adavet etme.
Hı hı.
Eğer düşmanlık etmek istersen kafirler, zındıklar çoktur, onlara adavet et. Bugün seninle bu ifadenin katmanlarını aralayacağız, bize ne söylediğini derinlemesine anlamaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen dalalım. Bu kısacık cümlenin her kelimesini, her vurgusunu ele alalım bakalım bize ne anlatıyor? Hangi içsel mekanizmalarımıza ışık tutuyor? Özellikle o muzır nefs dediği şeyin bizi nasıl yanlış limanlara sürükleyebileceğini ve enerjimizi, o kaçınılmaz gibi duran çatışma hislerimizi aslında nereye yönlendirmemiz gerektiğine dair bir yol haritası çıkarabilir miyiz?
Aynen.
Ona bakalım.
Başlayalım o zaman ilk kısımla. Muzır nefsin hatırı için. Şimdi burada kilit nokta içimizdeki zararlı bir eğilimin hatırı yani. Ne demek bu? Onun keyfi, onun tatmini uğruna hareket etme tehlikesi.
Muzır. Kelimenin kendisi bile bir ağırlık taşıyor sanki.
Kesinlikle. Muzır kelimesi köken olarak zarardan geliyor. Ama bu böyle basit bir zarar değil. Yıpratan, bozan, fesada uğratan, maneviyatı içten içe kemiren sinsi bir zarar verme potansiyelini anlatıyor aslında.
Peki ya nefs? Yani çok duyuyoruz ama belki de tam olarak ne olduğunu hep karıştırıyoruz bu kavramı.
Çok doğru. Nefs, insanın içindeki o çok boyutlu benlik, arzu ve dürtüler merkezi diyelim. Hem inanılmaz bir gelişme potansiyeli taşıyor, hem de kontrol edilmezse Büyük tehlikeler barındırıyor.
Hmm.
Özellikle muzır sıfatıyla birleşince burada kastedilenin nefsin daha çok terbiye edilmemiş, sürekli kötülüğe ve bencilliğe meyleden, yani kontrolsüz bırakıldığında yıkıcı olabilen yönü olduğunu anlıyoruz. Hani tasavvufta buna nefsi emmare denir.
Evet, kötülüğü emreden nefis.
Aynen öyle, sürekli kötülüğe emreden nefis. İşte bu kontrolsüz zararlı eğilimlerin hatırı için. Yani sırf onun istekleri, anlık tatminleri, bitmek bilmeyen kaprisleri uğruna eyleme geçmek.
Yani onun kölesi olmak gibi bir şey mi?
Gibi, evet. Adeta o içsel dürtülerin kölesi olmak, onun iradesine boyun eğmek anlamına geliyor bu. Yanlış bir şeye, içimizdeki yıkıcı bir güce sadakat göstermek gibi tuhaf bir durum.
Ve hemen ardından gelen o keskin uyarı. Müminlere adavet etme. İşte burası tüyleri diken diken ediyor belki de. Kime karşı düşmanlık yasaklanıyor? Müminlere.
Evet.
Yani aynı yola baş koymuş, aynı değerlerde birleşmiş, iman bağıyla birbirine bağlanmış insanlara kardeş bildiklerine, bu kelimenin kendisi bile birlik, sevgi, omuz omuza durma çağrışımı yapıyor, değil mi?
Kesinlikle. O bağ çok önemli.
İşte o içimizdeki muzır nefsin yıkıcı enerjisinin tam da bu kutsal bağa, bu kardeşlik iklimine yöneltilmesi kesin bir dille yasaklanıyor. Adavet etme diyor. Yani kin tutma, düşmanlık besleme, içten içe bilenme onlara karşı.
Bu yasağın altındaki hikmet de çok derin aslında. Çünkü bu tür bir iç düşmanlığın sonucu ne olur? Birlik parçalanır, güç zayıflar, yani manevi yapı çöker.
Hı hı.
Müminlerin birbirine düşmesi, tarih boyunca baktığımızda hep en büyük zafiyet noktalarından biri olmuştur zaten. İç çatışmaların nice güçlü toplulukları zayıflattığını, hatta yıktığını biliyoruz.
Çarpıcı. Peki bu ilk iki kısım nasıl bağlanıyor birbirine?
İşte ilginç olan bağlantı tam da burada ortaya çıkıyor bence. Vecizenin ilk yarısı şunu söylüyor. İçimizde yıkıcı bir potansiyel var, muzur nefs. Bu potansiyel tatmin olmak için, hatrı için bizi harekete geçirebilir.
Evet.
Ancak bu hareketin hedefi yanlış seçilirse, yani bize en yakın olanlara, iman kardeşlerimize, müminlere yönelirse bu felakettir, adavet etme. Yani sorun kaynağı içimizde ama hedef dışarıda ve yanlış seçilmiş.
Anladım. Kendi içimizdeki bir çarpıklığın en olmaması gereken yere, yani kendi birliğimize zarar vermesi durumu. Buraya kadar tamam. Ama sonra ifade şaşırtıcı bir yöne doğru gidiyor gibi. Eğer düşmanlık etmek istersen.
Bu kısım gerçekten kafa karıştırıcı değil mi biraz? Sanki düşmanlık etme isteğini doğal karşılıyor gibi bir hali var.
Evet, evet bu çok dikkat çekici bir nokta. İfadenin bu kısmı insanın doğasında var olabilecek çatışma, öfke veya işte o karşı durma potansiyelini yok saymıyor sanki. O muzır nefisten kaynaklanan bir düşmanlık etme arzusunun olabileceğini zımnen kabul ediyor gibi. Ama bu isteği onaylamıyor, onu meşru görmüyor kesinlikle. Sadece bir vaka tespiti yapıyor gibi ve ardından bu potansiyel enerjiyi doğru bir kanala yönlendiriyor. Hani madem içinde böyle bir enerji birikiyor ve bu bir yere akacak, o zaman adres burası değil, şurası der gibi bir tavır var burada.
Peki gösterdiği o doğru adres neresi? Kafirler, zındıklar çoktur, onlara adavet et. Bu ifadeler yani günümüzde çok farklı anlaşılmalara açık. Burada tam olarak ne kastediliyor olabilir?
İşte bu kelimeleri Risale-i Nur'un kendi bütünlüğü ve bağlamı içinde anlamak kritik önem taşıyor. Kafirler genellikle iman hakikatlerini, yani Allah'ın varlığı, birlik, ahiret gibi temel inanç esaslarını bilinçli olarak inkar edenler için kullanılıyor.
Tamam.
Zındıklar ise daha özel bir kategori. Bunlar genellikle iman dairesi içinde görünüp imanın temellerini sarsmaya çalışan, dini tahrif eden, yani nifak yoluyla toplumu içeriden çürüten yıkıcı fikir akımları veya bu fikirlerin temsilcileri için kullanılan bir tabir.
Anladım. Daha çok fikirsel bir ayrışma gibi.
Gibi, evet. Ve burada altını çizmemiz gereken en önemli nokta şu, Risale-i Nur'un genel üslubu şiddetten uzak, şefkat ve iknaya dayalıdır. Dolayısıyla buradaki adavet, yani düşmanlık çağrısının fiziksel bir mücadele veya kişilere yönelik bir husumetten ziyade, inançsızlık ve imansızlık üzerine kurulu fikirlere, ahlaki yozlaşmaya yol açan yıkıcı ideolojilere karşı verilmesi gereken fikri, ilmi ve manevi bir mücadeleyi işaret ettiği yorumu çok daha güçlü.
Yani kişilere değil, onların temsil ettiği veya yaydığı o zararlı fikirlere karşı bir duruş sergilemek mi?
Aynen öyle. Buradaki adavet, o fikirlere karşı net bir tavır almak, onların yanlışlığını delillerle ortaya koymak, imanı ve ahlaki değerleri bu tür yıkıcı etkilere karşı savunmak anlamına geliyor daha çok. Çoktur ifadesi de bu tür fikri ve manevi tehditlerin yaygınlığına ve mücadele edilmesi gereken alanın genişliğine işaret ediyor.
Hı hı.
Önemli olan enerjinin müminler arasındaki kısır çekişmelerde boşa harcanmaması, asıl manevi ve toplumsal tehlikelere karşı kullanılması.
Bu, bir nevi enerjinin doğru hedefe yönlendirilmesi stratejisi diyebiliriz.
O zaman tüm bunları birleştirdiğimizde nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Şöyle özetleyebilir miyiz? İçimizdeki o zararlı eğilimler, yani muzur nefs, bizi en yakınlarımıza, iman kardeşlerimize düşman etmeye itebilir. Bu tuzağa düşmemeliyiz.
Kesinlikle. İlk kural bu.
Ama eğer içimizde bir karşı duruş, bir mücadele enerjisi varsa, bu enerjiyi kardeşlerimize değil, inancın ve temel insani değerlerin altına oymaya çalışan inkarcı fikirlere ve ahlaki bozgunculuğa karşı bir savunma mekanizmasına dönüştürmeliyiz. Enerjimizi doğru yöne kanalize etmeliyiz. Bu mudur ana mesaj?
Kesinlikle bu. Çok katmanlı bir bilgelik var burada. Birincisi ve belki de en önemlisi, iç barışın, kardeşlik hukukunun ve toplumsal birliğin korunması. Müminler arasındaki sevgi ve dayanışmanın her şeyden önce geldiği vurgusu var.
Evet.
İkincisi, enerjinin doğru hedefe yönlendirilmesi. Kısır iç çekişmeler yerine asıl manevi ve fikri tehlikelerle mücadeleye odaklanmak. Üçüncüsü, nefsin aldatmacalarına ve tehlikelerine karşı daima uyanık olma gerekliliği. Burada büyüleyici olan şey, ifadenin sadece bir yasaklama, müminlere adavet etme ile kalmayıp, aynı zamanda bir çıkış yolu, bir yönlendirme, eğer edeceksen onlara et sunması. İnsanın doğasındaki o potansiyel negatif enerjiyi bile doğru anlaşıldığında iman ve toplum birliği açısından daha az yıkıcı, hatta belki de yapıcı, yani fikri mücadele anlamında yapıcı bir alana kanalize etme stratejisi sunuyor. Bu hem bireysel psikoloji hem de toplum sağlığı açısından gerçekten dikkate değer bir yaklaşım.
Eke, tüm bu derin analizler ışığında şimdi sana dönelim sevgili dinleyici. Bu duydukların senin için ne anlama geliyor? Günlük hayatında karşılaştığın o gerilim anlarını düşün. Öfkelendiğinde, hayal kırıklığına uğradığında, birileriyle ters düştüğünde, o anlarda kabaran enerjini, tepkini nereye yöneltiyorsun? Genellikle en kolay hedefe, en yakınına mı patlıyorsun? Yoksa bir an durup, yahu bu öfkenin kaynağı ne? Beni asıl rahatsız eden şey ne? Enerjimi nereye yöneltmeliyim diye soruyorsun kendine. Bu cümle adeta bir iç ayna tutuyor bize, tepkilerimizin hedefini doğru belirlememiz için bir uyarı niteliği taşıyor aslında.
Ve belki üzerine düşünülecek son bir nokta daha. Şöyle bir düşünelim. Acaba o muzır nefsin en ustaca oyunlarından biri de bizi sadece kardeşlerimize düşman etmek değil de aynı zamanda asıl fikri ve manevi düşmanlarımızı, yani inançsızlık, ahlaki yozlaşma, değerleri alt üst eden fikir akımları gibi tehlikeleri bize sevimli, zararsız, hatta çekici göstermesi olabilir mi?
Oo, bu da ilginç bir bakış açısı.
Yani düşmanını dost, dostunu düşman sandıran bir sis perdesi oluşturması. Asıl tehlikeyi görememek belki de en savunmasız kaldığımız andır.
Bu soru üzerine biraz tefekkür etmek sanırım hepimiz için ufuk açıcı olabilir.
Gerçekten düşündürücü. Bu yoğun ve derin çözümlemede bize katıldığın için çok teşekkürler. Umuyoruz ki bu kelimelerin derinliklerindeki hikmet, kendi iç yolculuğunda sana da bir ışık tutar.
İnşallah.
Bir sonraki incelemede buluşmak üzere. Hoşça kal.
Hoşça kalın.